Molly, evlilik bağı her şeyden çok güçlüdür. Ama bazı durumlarda her iki taraf için de kırılgan olabilir. İş işten geçmeden her şeyin farkına varmak en hayırlısı. Ben de evliliğimdeki bağın çok güçlü olduğunu sanıyordum. Bir şeylerin ters gittiğini hiç, hiç fark etmedim. Bunu hiçbir zaman hissedemedim. Sana yalnızca şunu söyleyebilirim. Bir eş olarak Kunal'la birlikte eksiklerinizi gözden geçirip bir sonuca varmalısınız. Bu problemi sizden başka hiç kimse, hiç kimse çözemez. Bunu bir düşün.
Kunal yatağından kalkınca ona dersini vereceğim. Kutlama sırasında ne yapıyordu? İnsanlar Kunal'la Nandini için ne düşünecek?
Onu bir silkelemek lazım. Dün ne halt yediyse hiç doğru değildi.
Bakayım bir.
Merhaba.
Aditya, hoş geldin. Aa, içeri gel.
Üzgünüm, e, bibloyu almaya gelememiştim de.
<laughs> Sorun değil.
E, Kunal
Kunal şu anda odasında uyuyor.
odasına gidebilir miyim?
Ha, evet tabii. Girebilirsin tabii. Uyandırmayı dene. Hadi bakalım.
Deneyeceğim.
Başım çok fena.
Ne Aditya, sen ne zaman geldin?
Nasılsın?
Başım ağrısı hiç geçmedi. Üf. Kutlamadan önceki her şeyi hatırlıyorum ama sonra... Sonrası bende hiç yok.
Törenden sonra olanlar pek de iyi değildi.
Neden? Ne oldu ki?
Zoya da oradaymış. Etrafı hiç umursamadığını, kendini kaybettiğini ve durmadan Nandini ile dans ettiğini söyledi. Ben buradayım çünkü Mauli ile olan ilişkinin çok saf olduğunu hatırlatmak istedim. Aranızdaki bağ çok kuvvetli, onu kaybetme. Dikkatli ol.
Açıkçası neyi ima ettiğini pek anlayamadım.
Zaten benim ve diğer herkesin anlamaya çalıştığı şey senin ne yapmaya çalıştığın.
Nandini ile biraz dans ettim diye ki bunu tam olarak hatırlamıyorum. Neden bu kadar abarttığınızı anlamış değilim.
Kunal dostum, doğru yapıp yapmadığını sen daha iyi bilirsin. Her şeyi abartmaya çalışmıyorum, sadece açıklamak istedim. Çünkü bazen ne yaparsak yapalım, sonuçlarının ne olabileceği aklımızın ucundan geçmiyor. Ben ihanete uğramanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilirim. Bu yüzden bir işe kalkışmadan önce Mauli'yi düşünmeni söylüyorum. Girmekte olduğun yolun geri dönüşü olmadığı konusunda seni uyarmak için buradayım. Bir şeyler oluyorsa hemen şimdi durdur çünkü gelecekte sadece pişman olacaksın.
Aslına bakarsan ben nereye varmaya çalışıyorsun bilmiyorum. Gerçekten beni biraz olsun umursa ve bana güvenmeye çalış. Sana kendimde değildim diyorum. Ne saçmaladığımın farkında bile değildim.
Ben sana güveniyorum. Kendini kaybetmiş olabilirsin ama böyle durumlarda bilinçaltı su yüzüne çıkar.
Aditya, sandığın gibi bir şey yok. Güven bana.
Tamam, bunu duyduğuma çok sevindim doğrusu. Aa, annenle Mauli endişeli görünüyorlardı. Onlarla ilgilen. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Anne, galiba dün pek kendimde değildim ben. Aksi takdirde böyle bir şeyi asla yapmazdım.
Evet Bay Kunal, şimdi hatırladım. Haklısınız, orada birini gördüm. Hep birlikte dans ederken bir adam. İçecek tezgahının yanında duruyordu. Yüzünde boya falan vardı. Belki içeceğinize bir şey atmıştır. Şey, e, en azından böyle bir ihtimal var.
Sebebi ne olursa olsun yine de böyle görünmen yanlış bir şeydi. Mauli'yi derinden incittin.
Dün ne yaptığımı bilmiyorum. Ama biri kesin içeceğime bir şeyler karıştırmış olmalı, bilmiyorum. Kendimde olduğumu sanmıyorum. Galiba seni istemeden incitmişim. Gerçekten özür dilerim. Böyle olsun istemedim.
Bunu biliyorum. Dün gördüğüm kişi benim tanıdığım Kunal değildi. Biri kesinlikle sana bir tezgah kurmuş. Ama Kunal, dün seni öyle gördüğümde aklım başıma geldi. Seni başka bir kadınla görmeye dayanamayacağım. Hem de hiç. Hayır Kunal.
O kıskanç kadınlardan hiçbir farkım yokmuş Kunal. Sen sadece benimsin. Sadece benim. Seni herhangi biriyle paylaşamam. Ve paylaşmayacağım Kunal. Bunun başıma geleceğini hiç sanmıyorum. Tanrım sana şükürler olsun. Sırtını sadece, sadece bana daya. Omuzlarını sadece ben başımı yaslayayım. Yalnızca ben olayım. Nandini? Neyin var Nandini? Gel otur. Nandini, dün kutlama yapılırken tören esnasında biri içeceğinize bir şey karıştırmış.
Molly, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Söylesene. Dün ben yani kötü bir şey mi yaptım? Ben ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kendinden geçtiğin için bir şeyler yaptın. Gel de anlat.
N- nasıl yani?
Demek istediğim onunla burun buruna dans ediyordunuz. Yani aslında o kişi Kunal'dı. Tamam, Kunal'la dans becerilerini sergiliyordun ama... Neyse ki bu sorun olmaktan çıkıyor. Kunal senin yakın arkadaşın. Yerimde başka bir kadın olsa kim bilir neler yapardı.
Molly, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Kendimde değildim.
Merak etme. Abartılacak bir şey değil. Ama Nandi, oradaki sendin. Yerindeki başka bir kadın olsaydı tepkim çok farklı olurdu. Sana çok güveniyorum. Başka biri, başka biri olsaydı, sen olmasaydın ve Kunal'ı onunla dans ederken görseydim tahammül edemezdim. Buna katlanamazdım. Ama Nandi, dün gözlerim açıldı. Resmen şok geçirdim. En azından şunu anlamış oldum. Ben Kunal'ı ne kadar çok seviyormuşum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.